Altın Portakal'ın kaçıncı yılıydı bu sene? kırk küsür.
Evet.
kırk küsur senedir, senedir kurumsallaştıramadığınız bir ödülünüz var.
Doğru.
Kurumsallaştıramamanızın sebebi ne biliyor musunuz? İşte bu kot pantolon. Şimdi bunun arkasını devam edeceğim. Sadece kot pantolon mu? Türk seyircisini hafife alıp, hafife alıp İnek Şabanlarla bu insanlar yetiştirildi. Bir kuşak yetiştirildi. İnek Şaban filmlerinden. Bugün eğer şehirlerimizde bir takım yozlaşma varsa onların sebebini evet belediyelerde arayacağız, yöneticilerde arayacağız. Ama onların sebebini Türk sinemasında da arayacağız. Zengin, zengin kız veya zengin çocuk, fakir kız veya tersi versiyonlarla bu ülkede otuz sene insanlar kandırıldı. Çok başarılı diye lanse edilen Türk filmlerine bakın. Ve insanların kafasını karıştırmak için de başka kılıflara sokuldu.
Ama yani
Sosyal içerikli Türk filmleri gibi.
ya evet.